Bir defa şunun anlaşılması lazım. Bizim arkadaşlarımızın veremeyeceği hiçbir hesap yoktur. Tek kör kuruş yoktur. Biz o paçavra iddianameye güveniyorsanız, o yargı kolları savcınızın hazırladığı iddianameye güveniyorsanız, olmayan delillere güveniyorsanız T R T'de yayınlarsınız, tüm millet görür. Ama, ama değerli arkadaşlar, masumiyet karinesi diye bir şey var. Vicdan olanlar için, birazcık hak, hukuk, adalet bilenler için masumiyet karinesi diye bir şey var. Yoksa tabii ki yargılayın ama tutuksuz yargılayın, ama darbe yapmadan yargılayın. on dokuz Mart darbesiyle sadece arkadaşlarımızı değil, milletin iradesini de demir parmaklar arkasına koydunuz. Bizim isyanımız bunadır. Bir de yargılanmayanlar var. Bir de yargılanmayanlar var. O on beş Temmuz'dan sonra salya sümük belediye başkanlığından aldıklarınız var ya, hani böyle ağlayarak gitmişlerdi. Onlar yargılandı mı? Nerede onlar? Peki evlerde bulunan ayakkabı kutuları, o yazar kasalar, nerede o bakanlar? Nerede yargılandılar? Biz yargılanmak isteriz ama bağımsız mahkemelerde. Öyle yeni mahkeme kurmayacaksınız. Yeni mahkemeler kuruyorsunuz. Cesaretsizsiniz. İstemediğiniz bir karar olursa mahkemeyi dağıtıyorsunuz. Ama Ekrem İmamoğlu'nun İ B B davası için yeni mahkeme kuruyorsunuz. Sizin yargı anlayışınız, adalet anlayışınız işte bu kadar. Sayın Ala, o kadar inanıyorsanız masumiyet karinesine, peşinen milleti kirleteceğinize, bakın birisi de gelir size o iki saat on beş Temmuz'da Gürcistan hava sahasında dolaştınız mı diye sorar. Ne diyeceksiniz? Ne diyeceksiniz? O yüzden insanların onuruyla oynarken dikkatli olun.
Tamam. Sayın Ala buyurun.
Arkadaşlar, arkadaşlar, şimdi ben o gece dokuz yirmi bir yirmi beş uçağıyla Erzurum'dan İçişleri Bakanıyım. Yanımda bütün korumalarım, yanımda diğer erkan, asker, sivil ve belediye başkanı, vali, oradaki e, resmi erkan beni havaalanından, ben o zamanki milletvekillerimizden birkaç tanesi Erzurum havaalanından yirmi bir yirmi beş Türk Hava Yolları'nın tarifeli uçağıyla içinde yüz yetmiş kişinin olduğu yüz seksen kişi herhalde mürettebatıyla var. Ve kalktık on bire çeyrek var. Hiç haberimiz yok. Havaalanına indik. Havaalanına indiğimizde de bizim milletvekillerimizden Ön, e, kardeşlerimiz oradaydı. Ankara Havaalanı'na ve Ankara Havaalanı'na indikten sonra da bütün birimlere, yani saat on bir civarı ki ben indiğimde Hakan Fidan beni arayarak tam telefonu açtık. Efendim işte darbe oluyordu, ondan haber aldım ve daha uçağın kapıları açılmamıştı. Bakın bir saat, bir saniye, bir saniye. Şimdi, şimdi arkadaşlar indim, bir daha biz indim aşağıya, indim ve havaalanında bir kriz merkezi oluşturarak havaalanından bütün süreci yönettim. Bakın televizyonlara bağlandım ve bütün teşkilata karşı durulacak, bu alçaklara asla müsaade edilmeyecek diye haber verdim. Talimat verdim. Saat on bir, gece on bir. Peki şimdi söylüyorum. Şimdi size şunu söylüyorum. Herhangi bir uçakla, herhangi bir şekilde, herhangi bir şekilde, herhangi bir uçakla Gürcistan, bir kere Gürcistan bunların merkeziydi. Bu işte hiç anlamadığınız da belli. İnsan kaçacaksa da oraya kaçmaz. Bir saniye. Gürcistan hava yol, havaalanına
Tamamlayın. Tamamlayın Sayın
giden herhangi bir şekilde herhangi bu iddiayı, bu iddiayı değerli kardeşlerim ispat eden, bakın bu iddia gerçekse bunu yapan alçaktır, namussuzdur, şerefsizdir. Ya da bunu söyleyen alçaktır, namussuzdur.